Yine
İnsanda 7 boyun omuru varken zürafada bu kemikten kaç tane vardır?
zürafayla sınanıyorum.
Anladın mı? Bu zürafa, o zürafa.
Evet. <laughs> Gönderme olmuş sanırım.
A7, B17, C 27, D 37.
İnsanda 7 boyun omuru varken zürafada bu kemikten kaç tane vardır? Zürafa upuzun bir boyuna sahip. Yani bizde bile 7 iken onda kesinlikle en fazla neyse odur diye düşünüyorum. 7 zaten olamaz. 17'yi eliyorum. 27 olabilir. Belki orada bir yanıltmaca olabilir. Bilmiyorum hani o kadar uzun ama. Ya da bu arada tamamen yanıltmaca olabilir. Yani belki de zürafada bu kemikten ne bileyim kemikleri aralıklıdır. Daha farklı bir sistemdir. Şu an saçmalıyor da olabilirim. Siz öyle bir bakıyorsunuz ki.
Estağfurullah. Hayır estağfurullah. Hayır estağfurullah.
<laughs> Evet.
Yani mantık yürütmeye çalışıyoruz.
Yakından daha karizmatiksiniz bu arada. Bunu herkes söylüyordur ama gerçekten olmuyor değil mi?
Teşekkür ederim ama bunun soruya faydası olmayacak.
<laughs> Evet, şu an ben soru.
Olmuyor.
Evet, soru burada. İnsanda ya 37 ilk aklıma gelen, her zaman aslında KPSS çalışırken de ilk akla gelen doğrudur mantığıyla ilerledim. Çok şükür ilk senemde atandım o yüzden. Ama şu an öyle bir şey yok burada. Yani bambaşka sorular. İnsanda 7 boyun omuru varken zürafada bu kemikten kaç tane vardır? Koysak acaba? Yani bilemedim. Yani hemen jokerlerimi harcamak istemiyorum. Aslında hedef kız kardeşim 200-300 dedi ama tabii ki kafamda 500 bin, 1 milyon neden olmasın? Yani 5 milyon belki birazcık devasa gelebilir ama. Sorudan saptık sanki.
Yok, konuşuyoruz.
7 boyun omuru varken. Yani siz yorum yapmak ister misiniz?
Hayır.
<laughs> Evet, neden yapmıyorsunuz? 7 boyun omuru varken zürafada bu kemikten. Ya düşünüyorum, zürafa çok uzun. Gaziantep'te biliyorsunuz bölgenin en büyük hayvanat bahçesi diye biliyorum.
Var mı orada zürafa?
Evet, yani çocukken çok kez gittim. Yani çok çok zürafa da gördüm herhalde, o yüzden karşıma çıkıyor şu an. Ama yani bilmiyorum ya. Yani spesifik net böyle ayrıntı bir cevabım yok şu an, tabii ki net bir şeyim yok. 27 olabilir. Ya burada aslında %50'yi kullanmak çok mantıklı. Mesela 27 gitse, 17 gitse, 17 gitmesin, 7 gitsin. Çünkü ters köşe yapabilir. 17 ile 37 kalsa net Denizli derim. Zaten barajdayım değil mi şu an artık?
Evet, her halükarda belli bin liram var.
Aa, güzel.
Evet, tüm jokerlerimi kullanıp gitmek istiyorum ama bir de öyle bir şey var yani. Hani kullanmadım demek istemiyorum ama risk almak da istiyorum. Yani 37 demek istiyorum ben ya. Gözünüze bir bakayım. Hiç ipucu <laughs> yakalayacak mıyım acaba? Hayır. Sadece bakıyorsunuz. Ne yapsak Oktay Bey?
Bilmem, soru senin, para senin, karar senin, cevap senin.
Evet. İnsanda 7 boyun omuru varken. Zürafa yani. Zürafa değil. Evet. Çok düşündüm, bir işe yaramayacak daha fazla düşünmek çünkü bilmiyorum. %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Son kararım.
Son kararım.
Peki, yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak.
Yarı yarıya.
A7, D37. Hadi bakalım.
Ve demiştim ki ters köşe yapabilir.
Ya en az ya da en çok.
Ya hep öyle olur ya, bu kadar kolay olmamalı. Yani şu an yani kolay derken bilmiyorum ama aklıma ilk gelen 37 ve mantıken evde olsam televizyon karşısında 37 ya bunu mu cevaplayamıyorsun derdim. Yani ama işte evde değilim, buradayım. Ve net ters köşe yapacakmış gibi de hissediyorum. Ama insandaki kadar da değildir ya. Ben risk almak istiyorum. Yani çift cevap versem de 100 bindeki soruyu bilemeyebilirim. Yine 50 binle gidebilirim buradan. Ama şu an
Hayır. Çift cevap jokerini kullanırsan her halükarda sorunun üzerinden atlıyoruz.
100 bine geleceğim.
100 bin liran oluyor. Sonra 200 bin liralık soruyu açıyoruz.
Evet, her halükarda geçiyorum aslında.
Evet.
Evet, keşke hepsini kullanmasaydım hemen ama öyle gerekti.
Yani sadece hatırlatmak için söylüyorum bu olasılığı.
Evet, anladım. Ya ben şöyle bir mantık yürüttüm. Şu an 50 bindeyim. 100 bine çıksam o soruyu gördüğümde, gerçi hala çift cevap hakkım var. Onda bilebilirim belki, şansıma bildiğim bir konudan gelebilir. Ve 200 bine çıkabilirim. Doğru söylüyorsunuz. Ama 37 demek istiyorum ya. İnsanda 7 boyun omuru varken. İnsanız, 7 boyun var. Kısacık boynumuz, 7 boyun omuru var. Kısacık boynumuz var ama zürafa 7 kemikle nasıl dayanacak? O boyun nasıl tutacak? Tutmaz bence. Ama acaba kemiklerin büyüklüğü mü var? Hani önemli olan burada sayı değil de hani olabilir. Onun kemikleri daha güçlü, daha kalın olabilir. Omur kemikten. Omur bir tane. Kemik 7. Aralıklı olabilir. Ay, işin içinden çıkamıyorum ya.
Şimdi ben 100 bine gelirsem ve o soruda çekilmek istersem onda mesela yine 50 bin mi alıyorum?
Hı hı. Tabii ki çekilebilirsin. Hayır. O zaman 100 bin liranın olur.
100 bin mi?
Biraz, yani bu jokerle bu sorunun üzerinden atlarsak 100 bin liranın sahibi olursun. Sonra 200 bin liralık soruyu açarız. 200 bin liralık soruyu görüp cevap vermek istemezsen 100 bin lirayla ayrılabilirsin.
Ha, anladım. Tamam. Bildiğim gibi. Yok. Omuru varken zürafada bu kemikten kaç tane vardır?
7 mi 37 mi?
Ters köşe mi değil mi?
Yoksa çift cevap jokeri mi?
Evet. Allah'ım gözümü karartıp şu an D37 deyip onda o şeyi devamı var onun, onu demeyeceğim yanlışlıkla. Onu deyip böyle atlamak istiyorum ama atlayamazsam çok üzülürüm. Orada bir jokerim kalmış olacak. Yani evet tamam. D37 son kararım. Allah'ım lütfen ters köşe olmasın. Lütfen, lütfen. Değil bence, değil. Risk aldım. Lütfen. Hayır, hedefim bu değil.
Bizim kemiklerimiz küçük küçük.
<gasps> Yapmayın ya.
Onunkiler büyük büyük.
Lütfen. Hayır. Allah kahretsin ya.
Bu mantığı kurmuştun zaten.
Ve bunu da dedim yani.
Bizimkiler, evet.
Evet, çok üzüldüm şu an.
Evet. 100 bin lira da garantiydi. Birkaç kere de söyledim.
Garantiydi.
Şu jokeri kullanman doğrultusunda birkaç kez uyarı yaptım.
Ama oradan çekilseydim yine 50 bin alacaktım.
Şimdi bu jokerle eve gideceksin. Olsun, ne yapalım? Sağlık olsun.
Evet, uyardınız aslında ya. Neden bunu yaptım ki?